Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldin arkadaşım. Matematik Feneri ile ACİL Yayınları Geometri TYT AYT Soru Bankası'nda sayfa 77-78'de bulunan Kenarortay Test 3 ile karşınızdayız. Bu kenarortay ile ilgili son testimiz. Bundan sonra benzerlik konusuna yavaştan geçişimizi yapacağız. İlk soru ne diyor bakalım? Aşağıda bir su topu takımına ait oyuncuların havuz içinde dağılımı gösterilmiştir. Bu dağılımda A, B, C, D, E ve F noktalarındaki oyuncular bir üçgenin kenarları üzerindeyken G noktasındaki oyuncu da bu üçgenin ağırlık merkezinde bulunmaktadır. Tamam, büyütebilirim artık. A, B, C, D, E buradakiler tamam. F de var herhalde. Bu dizilimde G noktasındaki oyuncunun A, C ve E noktalarındaki oyuncular olan uzaklıkları toplamın 48 metre olduğu bilinmektedir. BD ve F'deki oyuncular oluşturan BD ve F'deki oyuncular oluşturan üçgen üzerinde ve bulundukları kenarların orta noktalarıdır. Buna göre G noktasındaki oyuncunun B, D ve F noktalarındaki oyuncular olan uzaklıkları toplamı kaç metredir? Şöyle birleştirelim. Şöyle yaptık. Şöyle birleştirdik. Yine burayla da şöyle birleştirdik. Şurada bir üçgenimiz var gene. Şöyle. Şimdi ne demiş bize? G noktasındaki oyuncunun A, C ve E noktalarına. Şimdi C'ye olan uzaklık arkadaşım bak. C'ye olan uzaklık. Şu değil mi? Bu zaten orta noktaysa burası. Bunu devam ettirdiğimizde doğrusal olacak. C'ye olan uzaklığa ben 2x dersem burası ne olacak? X olmuş olacak. Sonrasında A'ya olan uzaklık. A'ya olan uzaklığı da şuradan yaptığımızda böyle devam ettirdiğimizde D noktası orta nokta olduğundan dolayı bak burası da orta taban fark etmişsindir. 3-1-2 kuralı dediğimiz bir kural var. Yani ben şuraya 2K desem burası K, burası da kaç K olmuş olacak? 3K. Çünkü niye? BF orta taban. Yani 6K'yı 3K 3K bölmeli. G noktası da ağırlık merkezi olduğundan 4'e 2 olarak bölmeli. Ve son olarak burada yine şuradan devam ettirdiğimizde şuraya M dersek burası kaç M olmuş olacak? 2M olmuş olacak. Şimdi A'ya olan uzaklık 4K, C'ye olan uzaklık 2X, E'ye olan uzaklık 2M. Bu kaçmış? 48. 2'ye bölüyorum. 2K artı X artı M 24 geldi. Ben de G noktasında bulunan oyuncunun B'ye uzaklığı M, D'ye uzaklığı 2K, F'ye uzaklığı X. Yani benden M artı X artı 2K istiyor. Yani bu da çıkan sonucun aynısını istiyor. İlk sorumuzun cevabı D seçeneği olarak geldiğini de söylemiş olacağız. 3-1-2 kuralı bence çok önemli. Bilmeyen arkadaşlar varsa bir Google'dan yazabilirler. Burada orta taban olduğu için şuranın tamamını 6K dediğimizde şu kısım ve şu kısım 3K'ya 3K olarak ne yapmak zorunda? Ayırmak. G noktası da 1'e 2 oranında ayırdığı için 2K ise şuradaki kısma K kaldığını görmek önemli. Geçelim 2'ye. Bir marangoz ABC üçgeni biçimindeki tahtayı AG doğrusu boyunca keserken üçgenin ağırlık merkezi olan G noktasına ulaştığı anda tahta GD boyunca çatlıyor.
Şuradan bak AG doğrusunu keserken burası çatlamış. AB eşittir AC ikizkenar ve CD 10 birim. AG 4 birim. Buna göre bu çatlağın uzunluğu kaç birimdir? Ben bunu devam ettirdiğimde aşağı doğru kenarortay olduğu için ve ikizkenar üçgen olduğu için tabanı iki eşit parçaya bölecek ve dik olarak gelmek zorunda. 4 ise burası 2 olacak. Yani şu uzunluğun tamamı 6 olacak. 6 ise 10 ne üçgeni var burada? 6, 8, 10 üçgeni. 8 ise buraya 2 kalacak. Benden bu çatlağın uzunluğu x istiyor. X'in karesi 2'nin karesi artı 2'nin karesinden x kare buradan 8 gelecek. X de buradan 2 kök 2. Cevap da A seçeneği olarak geldiğini söylemiş olacağız. Hadi bakalım gelsin 3. Birer uçları zeminde olan iki çubuk şekil 1'deki konumdan şekil 2'deki konumlarına getiriliyor. Bu çubuklar ve zemin çizgisinin oluşturduğu üçgenlere ait uzunluklar birim cinsinden aşağıda verilmiştir. Tamam, güzel. Buna göre şekil 1'deki üçgenin ağırlık merkezinin zemine olan uzaklığının şekil 2'deki üçgenin ağırlık merkezinin zemine olan uzaklığına oranı kaçtır demiş. Hemen ikizkenar olduğu için tabana dikmemizi indirelim. Şurası bizim kenarortayımız aynı zamanda 7, 7. Ne üçgeni var? Özel üçgen 7, 24, 25. G noktası buradaysa buraya K dersek burası 2K olacak. Şu uzunluğun kaç geldiğini gördük artık. 24 geldiğini gördük. 3K 24'ten K ne geldi? 8. Demek ki benim aradığım buradaki sayı 8. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yine dikmemi indiriyorum. 25. Burası ne oldu? 90. 20'ye 20 ayırdı. 3, 4, 5'in katları dikkatini çektiyse 25, 20 ve burası da kaç olacak? 15 olacak. Hemen şuradan yine ağırlık merkezine M'ye 2M dersem 3M 15'ten M buradan 5 gelecek. Buradan da benden istediği şu uzunluk olduğu için 5 olacak. Bu oranları istiyor. 8'in 5'e oranı doğru cevabın B seçeneği geldiğini bana söylemiş olacak. Gel bakalım 4. Bir çiftçi üçgen biçimindeki tarlasına ekeceği ekinlere ait bir taslak çizim yapmıştır. Bu çizimde tarla birbirine dik olarak çizilen kenarortaylar ile 4 bölgeye ayrılmıştır. Tamam. Buna göre yulaf ekilecek bölgenin taslak çizimdeki çevresi kaç birimdir demiş. Bakın şurası bizim neyimiz? Ağırlık merkezimiz G. G burada ne? Ağırlık merkezi. Tamam. Şimdi 90 dereceler var. 90 derece var. Şimdi ben buraya A dersem burası kaç A olacak? 2A olacak. Buraya B dersem burası kaç B olacak? 2B olacak. Şimdi benden de ne istiyor? Şurayı bulursam zaten 2A artı 2B. Şurayı bir de yulafın şuradaki şu uzunluğu bulacağız bir de ayrıyetten.
Pisagor yapacağım. Önce birinci üçgende bir Pisagor'umu yapayım. 2a'nın karesi artı b'nin karesi 2 kök 13'ün karesi olacak. 4a kare artı b kare 52 oldu. İkinci üçgende Pisagor yapıyorum. İkinci üçgende Pisagor yaparsam a kare artı 2b'nin karesi kök 73'ün karesinden a kare artı 4b kare de 73 gelecek. Hemen ilk bulduğumda 6 yazayım. 4a kare artı b kare de 52 geldi. Topluyorum bunları. 5a kare artı 5b kare ne geldi? 5, 125 geldi. A kare artı b kare de buradan 25 geldi. Şimdi x diyorum. Önemli. Çevre bulacağız ama bakalım. A kare artı b kare 25 bulduk. Buradan x'in karesi 2a'nın karesi artı 2b'nin karesinden ne gelmiş olacak arkadaşlar? 4a kare artı 4b kare. 4 parantezinde a kare artı b kare yaptığımızda da burası neyi verecek bana? 25 olduğundan dolayı 100. Yani x kare 100'den x ne geldi? 10. Şurası 10 geldi bile. Sırada neyi bulacağız? A ya da B'yi bulacağız. Şimdi a kare artı b kare 25 biliyoruz ya. Mesela a kare artı 4b kare buradan 73'müş. Ben bunu a kare artı b kare artı 3b kare olarak yazsam. Şurada 25 yapsam. Bunu karşıya atsam. 3b kare 25, 73'ten 25 çıkar. 8, 48. 48 desek b kare buradan 16, b ne gelmiş olacak? 4. Demek ki burası 8. 8 ise 10 ise burası da 6 olacak. Çevreyi istemiş bizden. Çevre de 10 artı 6 artı 8'den 24 birim. Cevabında C seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Bence çok güzel bir soru olmuş. Gel bakalım 5. Bir gökbilimci yaptığı çalışmada bir galaksiye ait gezegenlerin bir kısmını üçgensel bir bölgede incelemiştir. Bu inceleme sonucu ABC üçgensel bölgesinde G gezegeni ağırlık merkezi konumundadır. K gezegeni B ile C gezegenlerin tam ortasındadır. A ile G gezegenlerin arası uzaklık 2 üzeri 10 ışık yılıdır. Sonuçlarına ulaşıyor. Buna göre G ve K gezegenlerin arasındaki uzaklık kaç ışık yılıdır? Üçgenimizi çizelim şöyle. Doğrusallık var zaten. Şöyle birleştirdik. Burası ağırlık merkezi olduğu için birleştirdiğimizde buranın K ise rengi değiştireyim hemen. Burası K ise burası kaç K olacak? 2K. 2K buradan 2 üzeri 10'muş. K'yı bulmak için her tarafı 2'ye bölüyorum. Bu tabanlar aynı olduysa tabanlar aynı olduğu için payın üstünden paydanın üstünü çıkartınca cevabın 2 üzeri 9. Çünkü ben GK uzunluğuna burada ne demiştim? K demiştim. Doğru cevabın E seçeneği geldiğini söyleyeceğiz.
Gel bakalım 6. Aşağıda verilen birim kareli kağıtta bir konumunda bulunan üçgen iki konumuna öteleniyor. Buna göre yapılan bu ötelemede üçgenin ağırlık merkezi kaç birim yer değiştirir demiş değerli arkadaşlar. Yani bir kenar ne kadar yer değiştirdiyse ağırlık merkezinde o kadar ne yapması gerekir? Yer değiştirmesi gerekir diye düşünüyorum. Çünkü ötelemelerde biliyorsunuz şekilde herhangi bir değişiklik olmuyor. Ağırlık merkezini almışız buraya. Yani şu noktayı buraya götürdüğüm için buradaki uzaklık da bana aynı şeyi vermek zorunda. Doğrusallığı vermek zorunda. Şu uzunluk kaç birim? 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan şu uzunluk kaç birim? 4. Şu uzunluğa x dersek x'in karesi 5'in karesi artı 4'ün karesinden 25 artı 16'dan 41. O zaman bütün noktalar kök 41 birim bu doğrultuda yer değiştirmiştir. Cevap da ne gelmiş olacak? C seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Yani ben ağırlık merkezini alsam da buradaki uzunluğun aynı olma zorunluluğu olduğunu da söylerim. Veya şu uzunluğun da aynı veya şu uzunluğun da gene aynı olacağını söyleyebilirim değerli arkadaşım. Gelsin 7. Şekilde yüksekliği 60 birim olan üçgen şeklindeki gemi çapasının zincire bağlı bulunduğu kenar ile su yüzeyinin birbirine paralel olduğu durum şekil 1'de gösterilmiştir. Çapa denize dikey olarak indirildiğinde suyun çapanın kenarlarının orta noktasından geçtiği durum şekil 2'de gösterilmiştir. Tamam. Buna göre şekil 2'deki çapa suya dikey olarak kaç birim indirildiğinde suyun yüzeyi çapanın ağırlık merkezinden geçer demiş. Şimdi tam orta noktası şöyle çizdiğimizde şöyle uzunluğa bakacak olursan buranın şimdi ağırlık merkezi şurada bir yerde. Üçgeni biraz daha büyütelim isterseniz. Şöyle. Şimdi buradan çizdik. 60'mış. Ben ağırlık merkezini şurası G yaparsam şurada K'ya 2K olduğundan 3K 60'tan K ne gelir buradan 20. Yani şu uzunluk 40, şu uzunluk 20. Şu anda şuradan yaptığımızda şuradaki uzunluk 30, şuradaki uzunluk 30 olacak. Benim ağırlık merkezinden geçmesi için 40 birim inmesi lazım. Demek ki 30 inmiş. 40'tan 30'u çıkarttığımızda 10. Cevap da C seçeneği olarak gelir deriz. Gelsin bakalım 8 ve buradaki kenarortaylık son sorumuz. Sonra benzerlik, sonra da alanla üçgeni bitireceğiz inşallah. Selda öğretmenin matematik dersinde öğrencilerin yönelttiği yukarıdaki soruya Kenan 8, İsmail 16, Büşra 12, Kadir 18, Tuğba 15 cevaplarını vermişlerdir. Buna göre bu soruya doğru cevabı kim vermiştir? Şimdi ABC üçgen, BA AC'ye dik. Okey.
AG 4 birim demiş. G noktası ABC üçgensel bölgenin ağırlık merkezi ise BC uzunluğu kaç birimdir? Dik üçgende bunu devam ettirdiğimizde şu uzunluk 2 olacak ve muhteşem üçlü gelecek. Yani şu 3 parça birbirine eşit olmak zorunda. Burası da 6, burası da 6 olduğundan BC uzunluğu 12 olacak. Kim doğru cevap vermiş? Büşra. Doğru cevap da B seçeneği olduğunu söyleyeceğiz. Sayfa 77-78'de bulunan kenarortay test 3'ü burada bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Benimle kalmaya devam et. Bay bay.